Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kutu açılımı ve kurulum videosuyla karşınızdayım. Bugün Rival marka bir salıncak kurulumu yapacağım. Mama tepsisi de var, sabitlenme özelliği var, üç tane yatma pozisyonu var, yıkanılabilir oturma minderi var. Böyle bir ürün var. Aslında bizim hiç aklımızda yoktu böyle bir ürün almak. Ama hafta sonu bebek mağazasında gezerken hoşumuza gitti. Oğlumu da bindirdik, o da sevdi gibi. Öyle alalım dedik, uygun fiyatlısından bir tane. Hem kışın evde kullanırız, yazın bahçeye de çıkarız diye düşündük. Malum pandemi dönemi, çocuğu parka çıkaramayacağız. Bir de bizim evimiz müstakil bir sitede, sitenin parkı yok. Evimizin yakınlarında bir çocuk parkı da yok. Onun için kendi küçük parkımızı kendimiz oluşturmak istiyoruz bahçemizde. Bir de oğlum son zamanlarda böyle uçak gibi uçurulmaya bayılıyor. Sürekli beni uçurun diye istiyor. Ağlıyor, biz artık anlıyoruz uçmak istiyor diye. Uçurunca hemen susuyor. Belki salıncakla biraz daha oyalayabiliriz. Belki ben işe gittiğimde babaannesi, anneannesi ya da artık bakıcısı bir şekilde oyalayabilir. Salıncakla birazcık vakit geçirir diye düşündük. Onun için aldık. Bebek mağazalarında baktık ama aklımıza yatan bir tane ürün bulamadık. İnternetten araştırarak aldım. Kimi beğendiğimiz ürünlerin minderi çok inceydi. Altındaki demir kısmı hissettirebilirdi. Rahat olmaz diye düşündük. Kimileri gereksiz pahalı geldi. Kimileri fazla uyduruk görünüyordu. İnternetteki yorumlara da bakarak N on birden sanırım aldık. iki yüz elli liraydı fiyatı. Bir de bir otuz liralık yaklaşık kargo ücreti vardı. iki yüz seksen lira civarına geldi. Hemen ertesi gün kargolandı. Bir sonraki günde elimize ulaştı. Arkamda görmüş olduğunuz şu kutu oluyor kendisi. Kurmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak.
Evet. Öncelikle kutuyu açarak başlayalım.
Bayağı iyi paketlemişler. İçinden bir tane de böyle naylon paket çıktı. Sıkı sıkı da sarmışlar. Paketlemeyi beğendim.
Evet. Kutudan öncelikle şöyle bir oturma ünitesi çıktı. Şöyle bir mama tepsisi çıktı. Şöyle bir sanırım tente askısı çıktı. Bir de bu ana iskeleti çıktı. Kutunun içinden şöyle iki sayfalık küçük bir kurulum kılavuzu çıktı. Öncelikle bakalım hangi basamakta neler anlatılmış. İlk basamakta açın ayaklarını diyor. Ben onu zaten kendim açmıştım. <laughs> İkinci basamakta da koltuğun altında bulunan kancaları sallanır borusuna denk gelecek şekilde ok yönünde takınız diyor. Yani e, salıncak oturma kısmını yaparak başlıyoruz işe. Sonra yan kısmını açarak delikleri kelebekle sabitleyiniz diyor. Ve en sonunda da ayaklık ayar telini plastiğin altından geçirerek okla gösterilen deliğe takınız diyor. Ve emniyet kemerini de takarak bitiriniz diyor. Koltuğun kurulumu bu şekilde. Ben de zaten böyle tahmin etmiştim. Çok basit parçaları var. Şimdi hemen kuruluma geçiyoruz. Anlatılan şuradaki demire oturtulması gereken kısımlar şuradaki iki yarım halka. Buralara sabitlenmesi gereken kısımsa oturma ünitesinin kolçağında bulunan şu ve şu delikler. Salıncağı buraya oturtuyoruz ve şu, şu vida ve şu şey zımbırtı vasıtasıyla sabitliyoruz. Evet, öncelikle bunu çıkardım. Sonra bu vidayı çıkardım. Umarım adı vidadır. Vidayı kolçaktan soktum. Buradaki delikten geçireceğim inşallah. Geçirdim.
Tekrar bunu takarak sıkıştırıyorum. Bunları sonra eşime sıktıracağım tabii. Aynı şeyi diğer taraf için de yapacağım. Artık işin pratiklerini öğrendim. Böyle vurunca hızlıca dönüp çıkıyor. Evet, bunu çıkarıyoruz. Bu vidayı yerinden alıyoruz. Kolçaktan geçiriyoruz. Ve yine bu delikten çıkarıyoruz. Delik yanlış ayarlandığı için bir türlü geçiremedim. Birazcık güç gerektiriyordu. Onun için eşimden destek aldım. Sevgili kocam, seni seviyorum. Şimdi bunu takarak sabitliyoruz. Şimdi de sıra bu plastiğin ayak ucu kısmına takılmasında. Bunu tam anlayamadım. Bakalım nasıl olacak. Anladım. Şu iki tane ucu şurada ve şurada yer alan deliklere takıyoruz. Bu tarafı taktım. Evet, bu tarafı da taktım. Böylece ayağı da ayarlayabiliyoruz. Şimdi de sıra tentesinde. Tenteyi de şu iki çıkıntı, şu yukarıda yer alan iki tane deliğe girecek şekilde oturtuyoruz ama öncelikle kılıfını geçiriyoruz. Kılıfta da dikkat etmemiz gereken şey şu geçirdiğimiz kısım aşağı bakacak. Yani şu şekilde. Bunu da geçirdikten sonra resimlerde görüldüğü gibi dümdüz yapıyoruz.
Evet, dümdüz oldu. Şimdi de yerine takıyoruz. Mama tepsisini de göstermek istiyorum. O da bu şekilde sabitleniyor. Şimdi biraz salıncağın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Biraz önce de gösterdim. Çıkarılabilir mama tepsisi var. Aslında mama tepsisi çok geniş değil. Gördüğünüz gibi şu kadarcık bir alan. Ama bebeğim e, mama yemek istemediğinde, ek gıdaya geçtiğimizde belki de böyle oyunla falan salıncakta yedirebilirim. İşe yarayabilir diye düşünüyorum. Böyle bir tepsisi var. Onun dışında en sevdiğim özellik olan ayarlanabilir sırt kısmı var. Üç kademeden oluşuyor. Benim oğlum henüz beş aylık olmak üzere, onun için oturamıyor. Bu nedenle böyle uzanma pozisyonunda hemen kullanmaya da başlayabilirim. Diğer bir özellik, şu yumuşak kısım yıkanabiliyor makinede. Emniyet kemeri var burada gördüğünüz gibi, olmazsa olmaz. Ayak kısmı ayarlanabiliyor. Demin takmıştık. Mesela şöyle yapılıyor. İki kademe ya da şöyle yapılabiliyor. Salıncağım bu şekilde. Ben tavsiye ederim herkese. Daha henüz kullanmadık ama memnun kalacağımızı düşünüyorum. Bu videom da burada sona erdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Böyle farklı videolarda görmek istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.